Şimdi bu soruyu çözerken öncelikle verilen ifadeleri bir kere denklem haline çevirmek istiyorum. Birinci ifadeye baktığımız zaman yani eşitliğin bir tarafında iki A C var, bir tarafında ise B ile altı kilo var. Yani iki A artı C ifadesi B ile altının toplamı. Bu birinci terazi. İkinci teraziye geçiyorum. İkinci terazide ise B artı C eşittir A artı dört kilogram şeklinde soruda vermiş. Üçüncü olarak son terazimiz ise A artı B ile topladığım zaman C'ye eşit oluyor. Şimdi dikkat ederseniz üç tane bilinmeyen var. Artık bunlardan bilinmeyenleri azaltmam lazım. Birinci olarak şuradaki ifadeyi ilk başta şu ikinci denklemde C gördüğüm yere yazıyorum. Yani B ile A artı B'nin toplamı karşı tarafta A artı dörde eşit. A'lar birbiriyle sadeleştiği zaman iki B eşittir dört yapar. O zaman her tarafı ikiye böldüğümüzde de B eşittir iki olarak bulmuş oluruz. Şimdi birinciden B'yi buldum. İkinci işlem olarak da A artı B eşittir C'yi, yani C'nin eşiti olan ifadeye gelip bir de burada yerine yazıyorum. Yazdığımız zaman ise iki A zaten kendisinde var. C yerine de artık A artı B yazıyorum. Yazdığımız zaman bu ifade ise B artı altıya eşit. B'ler karşı tarafta birbirini götürecektir. Yani üç A altı yapar. Her tarafı bu kez üçe böldüğümde A ifadesini iki olarak bulmuş olurum. A'yı buldum, B'yi buldum. Soru benden C cisminin ağırlığını istiyor. Zaten kutucuk içine aldığım yerde A ile B'nin toplamı C'yi veriyordu. Yani iki ile ikiyi toplarsak C'yi de dört kilogram şeklinde bulmuş olurum. Yani bu sorunun doğru cevabı A şıkkında mevcut oluyor.